Hava çok soğuk, çok soğuk da bu soğukta düşündüğüm tek şey diplomamın sahtemi. Gerçekten benim diplomamın altındaki imza ıslak imza mı? Mühür mü? Sahte mühür mü? Mühürü sahte mi? Bu soğukta diplomayla işin ne yavrum senin? Git evinde sobanın başına otur. Kedi gibi, kedi gibi uyumana bak. Uyuya uyuya diplomamın sahtesi olduğunu ima ediyorlar. Sahte diplomayla kopya çekilmiş alınıp kullanılan diploma arasında ne fark vardır?